Vebalinden kaçarak ne kadar duracağım? Yaptığım onca şeyin zindanında kalarak, Gölgesini buranın ardımda bırakarak Uzaklara yol alıp hayaller kuracağım. Dünya dede anlatır bana ne çok masallar. Uykumu delik deşik etse de ben dinlerim. Tarlalarda tutuşur,mahvolur ekinlerim. Tırpanları başıma sanki buğdaylar sallar. Bulanık sularında yüzümü yıkadığım derelerden habersiz şehirlerdeyim şimdi. Çıplak atlar dağlarda sanki benim eşimdi. Her sabah sularında boynuna sarıldığım. Camdaki kelebekler düşlerime konardı. Yudum yudum içerdim varlığın gür sesini. Ellerinden tutardım bir kuşun neşesini. Bir kuşun kanadında sanki zaman donardı. Şimdileyin akşamın o boğuk çemberi var. Özlediğim her şeyi yastıkla boğuyorum. Her dakika burada kendimden soğuyorum. Ne kekik kokuları, ne sabah zemheri var. Tiryakisi değilim ama meftunum işte. Bir kilit vurulmuş da paslanmış gibi orada. Devler kapılarına yaslanmış gibi orada. Tiryakisi değilim. Fakat meftunum işte.